Oyun. Yaşantımızda futbol maçı oynanıyor adeta. Oyunculardan on biri bir yerde, diğer on biri karşıda. Bunu bizle başkaları arasındaki ilişkilerin sahnelenmesi diyelim. Günümüzde sosyal medyada verilen taktiklerle de güncellemesi yapılarak hayli eğlenceli maçlar haline geldi. Karşıdakinin çalımını nasıl karşılamalıyım, karşıdaki şunu derse ben ne demeliyim gibi gibi oldukça renkli, bir o kadar da nefsimizi körükleyen bilgilerle meşgul ediliyoruz. Ne yazık ki sahadan çıkma şansı vermiyor bunlar. Sürekli aynı yerde bir ileri bir geri oynuyorsun. Bize denilen ise bak insanları çözüyorsun, artık aldanmıyorsun, kendi kıymetini bilmeye başladın, kaliteli yalnızlık seni bekliyor, mutlusun, özgürsün vesaire vesaire ama sahadasın. Benim derdim ne? Bir üste çıkmak ve maçı seyretme şansı. Güya dünyayı çözeceğiz. Önce dünyanın içinde dünyamı çözmeli. O koca dünyayı içimdeki gelenek, görenek, alışkanlık perdesiyle seyrediyorum ki netlik yok. Bu perdelerle gerçekleri şimdi gördüm dediğimizde spot ışığı sadece o işle ilgili yanar. Diğer işler için tekrar tekrar yapmak gerek. Perdelerimizin farkına vardığımızda sahne aydınlanır, bir daha o kişiyi, o işi tecrübe etmeyiz. Her gün kullandığımız cümle kalıplarını değiştirmek ilk etap. Sosyal medyada olumlama olarak geçiyor ama yolun sonu değil. Seninle sen arasında duvar olmadığından olumlamada ciddi misin değil misin zihin anlıyor. Hadi bunu açtık diyelim, esas mesele şimdi başlıyor. Merak olmalı ki bilgi gelsin. Ancak bilgi yükseltir insanı. Rabbi zidni ilma. Ez cümle. Her yeni bilgi, her yeni üretim hem oyuncu hem seyirci yapar insanı. Hem içten hem dıştan seyrederiz. Dünyamla dünyayı. Hoşça bakın zatınıza.